PlayStation Türkiye ekranlarından ve yeni bir PlayStation'da geçen ay neler oldu videomuzdan herkese selamlar, ben Özcan. Kasım ayı gelişmelerine baktığımızda oyun dünyası için çok önemli olan serilerin yeni oyunlarıyla beraber beklenen birkaç yeni oyunun daha çıktığını ve Elden Ring'in kapalı network testinin yapıldığını görüyoruz. Ve tabii ki PlayStation beşin ilk yılını geride bırakıp yeni neslin de birinci yılını kutluyoruz. Sözü uzatmadan Kasım ayında neler olduğuna bakalım. Öncelikle çıkış tarihi sırasıyla Kasım oyunlarına bakarsak ilk oyunumuz köklü askeri F P S serisi Call of Duty'nin yeni üyesi Call of Duty Vanguard oluyor. İkinci Dünya Savaşı atmosferine gittiğimiz oyun savaşın çeşitli cephelerinde dört farklı birlikteki kahramanın hikayelerini tecrübe etmemizi sağladı. beş Kasım'da çıkan oyunda senaryo modunun yanında yirmi haritalı online mod, sevilen zombi modu ve Call of Duty Warzone entegresi de yer aldı. Simülasyon ve yönetim oyunlarını seviyorsanız Jurassic World Evolution ikiye bakmalısınız.
We fool ourselves into believing that if we could go back in time, we'd make better choices, wiser decisions.
Bir dinozor parkı kurup işletebildiğimiz yapımda çeşitli bilimsel araştırmalar yapıp dinozor türlerini üretebiliyor, onları geliştirebiliyor ve parkımıza pek çok yeni birim kurabiliyoruz. Oyunda uçan ve yüzen sürüngenler de dahil olmak üzere yetmiş beşten fazla tarih öncesi tür sizi bekliyor.
Maybe this time we just let nature take its course and resist our compulsion to control it.
Yönetim becerilerimizi sınayan oyun dokuz Kasım'da beğenimize sunuldu. Ayın önemli yapımlarından biri de on bir Kasım'da çıkan G T A Trilogy'ydi. G T A tarihinin en sevilen yapımlarından olan G T A üç, G T A Vice City ve San Andreas'ın görsel ve işitsel olarak yenilenmiş hallerini içeren paket nostalji arayanlara da hitap ediyor. Geliştirilmiş görseller ve seslerle eski günleri hatırlamak isteyen oyuncularla bu oyunlarla ilk kez karşılaşacak olanlar açık dünyanın en güzel serilerinden birini tekrar ya da ilk kez tecrübe edebilecekler. Claude, Tommy Vercetti ve C J gibi unutulmaz ana karakterleri ve açık dünyasıyla G T A Trilogy size uzun saatler sürecek bir oyun deneyimi sunuyor. Kasım ayının oyunlarında sıradaki oyunumuz League of Legends evrenini sıra tabanlı savaş sistemi ve R P G öğeleriyle bir araya getiren Ruined King. yüz kırktan fazla şampiyona sahip LoL evreninden altı ünlü karakteri bu oyunda bize sunan yapım detaylı R P G elementleri ve koridor mantığıyla zevkli bir sıra tabanlı mücadele sunuyor. Miss Fortune, Illaoi, Pyke, Ahri, Yasuo ve Braum gibi ünlü LoL şampiyonlarını görebildiğimiz Ruined King on altı Kasım'da çıktı. Ruined King'in ilk bakış videosunu da kanalımızda izleyebilirsiniz. Kasım ayının bir diğer askeri F P S oyunu bu kez sadece online deneyim sunan Battlefield iki bin kırk iki. Oyunda yakın gelecekte düzeni bozulan bir dünyada manganızın ve yüksek teknolojili cephaneliğinizin yardımıyla dinamik olarak değişen savaş alanlarına uyum sağlamaya çalışıyoruz. Oldukça büyük haritası ve yeni nesilde yüz yirmi sekiz kişilik oynanabilen yapısıyla türü ve seri sevenlerin ilgisini çeken yapım hem PlayStation dört hem de PlayStation beş için on dokuz Kasım tarihinde çıktı.
Yönetim ve simülasyon türünü sevenler için ayın bu türdeki bir diğer oyunu da yirmi iki Kasım'da çıkan Farming Simulator yirmi iki. Tarım, hayvancılık ve ormancılık faaliyetleri yapabildiğimiz yapımda her mevsim ama özellikle de kış mevsimi bizi üstesinden gelmemiz gereken pek çok zorlukla yüzleştirecek. Oyunda yönetim yeteneklerimizi kullanarak çiftliğimizi inşa edip ürün zincirleriyle çiftçilik operasyonları geliştirecek ve bir tarım imparatorluğu kurmaya çalışacağız. Ayın son oyunu yirmi üç Kasım'da çıkan aksiyon macera türündeki bağımsız yapım Death's Door. İlginç dünyası ve kendine özgü güzel çizimleriyle dikkat çeken oyunda Azrail görevindeki bir kargayı yönetiyoruz. İzometrik kameraya sahip olan oyunda ana görevimiz ölülerin ruhunu toplamak. Çeşitli yakın dövüş silahları, oklar ve büyüler kullanarak canavarlar ve yarı tanrılardan oluşan fantastik düşmanları yenmeye de çalıştığımız oyun farklı bağımsız yapımları sevenlere hitap edebilir. Kasım ayının en çok sevindiren gelişmelerinden biri de Soulsborne yapımlarının son üyesi olacak Elden Ring'in kapalı network testinin yapılmasıydı. Oyunun kapalı network testi on iki Kasım ile on dört Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında çeşitli zaman dilimleri sunularak yapıldı. Böylece seçilen şanslı elli bin oyuncu oyunu oynayarak çevrim içi sistemin çeşitli teknolojilerini test etti. From Software'in büyük bir heyecanla beklenen yeni Soulsborne oyunu kocaman bir açık dünyaya, yeni R P G öğelerine ve bol aksiyona sahne olacak. Her zamanki Souls oyunu zorluğunu ve kalitesini beklediğimiz yapım yirmi beş Şubat iki bin yirmi ikide PlayStation beş ve PlayStation dört için de beğenimize sunulacak. Elden Ring hakkında söylememiz gerekenler bu videoya sığmaz. Siz oyun çıkana kadar kendinizi hazırlayın ve aradaki topraklarda savaşmaya hazır olun. Ve ayın son önemli gelişmesi yeni nesil oyunculuk adına yaşandı. Kasım ayında PlayStation beş ilk yılını doldurdu ve böylece yeni nesilde bir yılı geride bıraktık. on iki Kasım iki bin yirmi tarihli resmi çıkışından bir hafta sonra ülkemizde on dokuz Kasım'da çıkan PlayStation beş bugün pek çok güzel oyuna ev sahipliği yaparken yeni nesil teknolojilerle de oyunculara unutulmaz anlar yaşatıyor. DualSense gibi tam bir yeni nesil kontrol cihazıyla tanıştığımız dokuzuncu nesil bizim için daha pek çok güzel oyunu da müjdeliyor. Dokunsal geri bildirim ve uyarlanabilir tetikler gibi teknolojilerle oyunlardan farklı bir tad almamızı sağlayan DualSense, Cosmic Red ve Midnight Black gibi yeni renkleriyle de farklı renk arayanlara hitap ediyor. Ayrıca Pulse üç D kablosuz kulaklık, medya kumandası, DualSense şarj istasyonu ve H D kamera gibi donanımlar da PlayStation beş donanım ailesini tamamlıyor. Yeni neslin ilk yılında neler gördüğümüzü merak ediyorsanız hem PlayStation beş ve donanım ailesi hem de çıkış oyunlarıyla diğer yapımları detaylıca anlattığımız PlayStation beşte bir yıl özel videomuzu kanalımızda izleyebilirsiniz. Böylece bir PlayStation'da geçen ay videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve güncel haberler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
PlayStation.